Merhaba çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yavaş yavaş yazılar başlıyor. Bizle sizler için mükemmel bir yazılı çalışması hazırladık ve bu videoda birinci yazılıda karşınıza çıkabilecek sorulara yer vermeye çalıştık. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden bakalım biz bu birinci yazılıya kadar neler öğrenmişiz ve sınavda neler karşımıza çıkabilir. Gelin birlikte bakalım. Diyormuş ki aşağıdaki İngilizce zamirlerin karşısına Türkçesini yazınız. Hadi hatırladınız mı bunları? Nelerdi? Onlar, biz, sen ya da siz, ben, o, o, o. Ama bunun da işte hayvanlar için olanı vardı, erkekler için olanı vardı, kızlar için olanı vardı. Özneler diyoruz değil mi biz buna? Cümle kurarken gerekli olan özneler. O zaman hatırlayalım. Ay, ben demekti. O zaman hemen yanına Türkçesini yazdım they onlar demekti. Hemen onu da yazdım. We biz demekti. Hemen onu da yazdım. You hem sen hem de siz anlamı vardı. Kullanıldığı yere göre biz karar veriyorduk. It o demekti. Ama hayvanlar ve cansız varlıklar için kullanıyordum. He o demekti ama erkekler için kullanıyordum. She o demekti ama kızlar için kullanıyordum. Böylelikle hatırlatmış olduk. İkinciye geldim. Aşağıdaki İngilizce cümleleri karşısındaki Türkçe cümlelerle eşleştirin. Hadi birlikte bakalım. Good morning. Öğretmeniniz gelir gelmez eğer sabahsa dersiniz. Good morning diyor mu size? Yani günaydın diyor değil mi? Hemen good morning ve günaydını eşleştirdim. Sonra ilk öğrendiğimiz şey. What is your name? My name is diye cevap başlıyor. O zaman ne soruyoruz? What is your name? Senin adın ne? Hemen onu da eşleştirdim. Hello. Birisiyle karşılaştım. İlk söyleyeceğim şeylerden birisi. Hello. Yani merhaba demekti. Onu da eşleştirdim. I am Ali. Hemen sordu. What is your name? I am Ali. Benim adım Ali diye ya da ben Ali şeklinde çevirebiliriz. Onu da beşle eşleştirdim. Ve son olarak birisiyle vedalaşırken Goodbye. Hatta Türkçe'de de bye bye şeklinde kullanıyoruz. Goodbye hoşça kal anlamında kullanılıyor. Böylece onların da Türkçeleriyle eşleştirmiş oldum. Geldim üçüncü bölümümüze. Aşağıdaki İngilizce kelimelerin karşısına Türkçelerini yazın demiş. Hemen kelime bilgimizi tazeleyelim. Pencil kalem demekti. Hemen karşısına yazdım. Map harita demekti. Onu da karşısına yazdım. Pencil sharpener kalem tıraş demekti. Board tahta demekti. Bu ah pardon yanlış yerdekini çizdim. Tahta demekti. Akıllı tahtalar için smart board ifadesini kullanıyoruz özellikle. Door kapı demekti. Onu da hemen yazdım. Book kitap demekti. İlk öğrendiğimiz kelimelerden öyle değil mi? Ruler cetvel demekti. Hemen onu da yazdım. Eraser silgi demekti. Hemen onu da yazalım. Window pencere demek. Onu da yazdım. Ve son olarak pencil case kalem kutusu demek. Onu da hemen yerine yerleştirdim. Gelelim bir sonraki sayfamıza. Aşağıda hemen geliyorum pardon. Aşağıda İngilizce sayıların kaç olduğunu rakamla yazın demiş. Yani sanırım şunların altına pardon yanına yerleştirmemi istiyor. Hemen başlayayım. Eleven, on bir demekti. Five, beş demekti. 9- Dokuz 7- Yedi 14- On dört 18- On sekiz 12- On iki 2- iki, 13- On üç 6- Altı And the last yani son olarak ten, on. Sayıları da böylece tekrar etmiş olduk. Aşağıdaki İngilizce cümleleri Türkçe cümlelerle eşleştirin. Hemen bakıyorum. Look at the board. Tahtaya bak demekti. Hemen A ile eşleştirdim. Close the door. Kapıyı kapat demekti. Onu da B ile eşleştirdim. Be quiet please. Sessiz ol lütfen demekti. Onu da eşleştirdim. Zaten please değil mi? Lütfen demek. Orada hemen ipucu olabilir size. Come here buraya gel demekti. Onu da eşleştirdim. Ve son olarak sit down. Öğretmenin sınıfa geldi, sizler selamlaştınız. Öğretmenin size ne diyor? Sit down please. Yerine otur ya da otur şeklinde çevirebilirim. 6'ya geldim. Where are you from? soru cümlesinin Türkçe karşılığı nedir? Hadi hemen hatırlayalım. Where are you from diye sorduğunda bize neyi soruyordu? Senin adın ne mi? Senin yaşın kaç mı? Sen kimsin mi? Yoksa sen nerelisin mi diyordu? From'u görünce hep aklınıza gelmeli ya da kendinize bu şekilde kodlayın. Nereli olduğunuzu soruyor. Sen nerelisin diye soruyor. Bir sonrakine geldim. Where is she from sorusunun cevabı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen ipuçlarına bakıyorum. Where is she from? From'la sorduğuna göre ne soruyordu? Ülkesini soruyordu. Anlaştık mı? Hangi ülkeden olduğunu soruyor. Bu birincisi. Milletleri yazdıysa şayet onları elemem gerekiyor. İkinci ipucum kimi soruyor? Bakın özne çok önemli. Where is she from? O nereli? Öznem she. Yani o demekti. Kızlar için kullanıyordu. O zaman cevaplarda da ben she ipucunu aramalıyım. A'ya baktım. He is from France. He. Ama ben kimi arıyorum? She'yi. O zaman gitti. B'ye geldim. I am Germany. Ben kimi arıyorum? She. Zaten hiç ülkesine, milletine bakmaya gerek kalmadan eledim. C'ye geldim. She is from Japan. Ah aradığım şeyi buldum galiba. She. Bir kalsın elimizde. Ve son olarak they are from the USA. They demiş. Benim aradığım şey neydi? She. O zaman bu da gitti. Demek ki benim doğru cevabım C seçeneği diyebilirim. Yani aslında sorunun içerisinde cevap seçeneği de mevcut. 8'e geldim. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Me the pencil. Close, look, open ve give. Close, kapatmak, open, açmak, look, bakmak, give, vermek demekti. Bir şey bir şey. Me the pencil. Bana ver anlamında. Bana kalemi ver diyecek. Vermek de give de hatırlayın. Give me the pencil. Bana kalemi ver demek istiyor. 9'a geldim. Boş bırakılan yere hangi İngilizce kelime gelirse izin isteme anlamı katar. İzin isterken bir yapıyı kullanıyorduk hatırlayın. Aslında iki de bir tanesini özellikle vurguluyoruz. Bu hatırlarsanız M ile başlıyordu ama yine diğerlerine de bakalım. What ne demekti? Who kim? ver nerede me ise soru sorarken daha doğrusu aslında bir şey rica ederken isterken kullanıyordum. May I come? In, i̇çeri gelebilir miyim demek. O yüzden benim doğru cevabım C seçeneği. Diğerlerini normal soru sorarken kullandığım soru kelimeleri olarak değerlendirebilirim. Ona geldim ve sonuncusu Turn on the light please cümlesinin Türkçe karşılığı hangisidir? Please'den hepsini lütfen onunla karar verdim. Turn on the light. Genelde şu turn on bir de bunun turn off'u var. Zıt anlamlı zaten her ikisi. Turn on ve turn off. Bunu birbiriyle karıştırabilirsiniz ama artık biliyorsunuz birçok e, özellikle elektrikli aletlerde on ve off düğmeleri var. Biz... Bir şey açmak istiyorsak onu kullanıyoruz, kapatmak istiyorsak off'u kullanıyoruz. İşte buradan aklınıza gelebilir. Turn on açmak demek ki burada ışık için kullanılmış. ışığı açmak, turn off ışığı kapatmak demek. O zaman burada ne diyor? Turn on the light please. Lütfen ışıkları aç. Bakalım o zaman ışıkları aç lütfen, yerine otur lütfen, tahtaya bak lütfen, yerine otur lütfen. Ah iki tane yazılmış bakın. Zaten seçeneğim yüzde %33 %33'e düşmüş. Çünkü şu ikisi zaten aynı seçenek. Ve haliyle zaten benim cevabım ışıkları aç demekti. Zaten cevabım A seçeneği. Böylelikle sınavımızı gözden geçirmiş olduk. Bu daha çok e, Türkçe çeviri ağırlıklı bir e, sınavdı. Aslında amacımız bir taraftan da kelimelerin anlamlarını işte tekrar etmek ya da yapıları tekrar etmekti. Umarım size faydalı olabilmişizdir. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Lütfen e, sınavınız bittikten sonra kaç aldığınızı benim e, videonun altına yazmayı unutmayın. Çünkü ben tek tek bakıyorum ve hepsini tek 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 like'lıyorum. Lütfen videomu like'lamayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Kocaman öpücükler.